Erzurum'un Oltu ilçesinde geçtiğimiz yıl yapılan asfalt çalışmasının ardından ortaya çıkan sorunlar nedeniyle yollar yeniden asfaltlanıyor. Yollar geçen yıl asfaltlandı. Bu yılsa bir yıl geçmeden bozulmalar meydana geldi. Duruma Erzurum Büyükşehir Belediyesi ve Oltu Belediyesi el attı. Oltu'da yollar şimdi tekrar asfaltlanıyor, hem de hiçbir ücret ödemeden. Geçtiğimiz yıl Oltu merkeze asfalt atıldı. Ancak kalitesiz asfalt bir yıl geçmeden bozulmaya başladı. Duruma Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ve Oltu Belediye Başkanı Adem Çelebi el attı. İlçe merkezine atılan asfaltın kalitesiz olduğu yüklenici firmaya iletildi. Yapılan görüşmeler sonucunda yüklenici firma ilçe merkezindeki sorunlu asfaltları kazıyıp yenisini atma kararı aldı. Yeni asfalt çalışması için yüklenici firmaya ek bir ücret ödenmeyecek. Oltu halkı ise başkanların bu kararlı tutumunu destekliyor.
Yeni daha güzel bir çevre, yol, asfalt için, Oltu için çalışıyor. Allah razı olsun Büyükşehir Belediyesi'nden, Oltu Belediyesi'nden, herkesten Allah razı olsun.
Oltu'daki yol sorunlarının çözümü için atılan bu adım, yerel yönetimlerin vatandaş taleplerine duyarlılığının da resmen bir göstergesi oluyor.